Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Evet.
Ee, hesaplaşma oynayacağız ve bin kupa üstü kupa kasacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
İlk maçımız nasıl olacak? İlk maçımıza başlıyoruz.
Başlayalım.
Kimler geldi? Kit gelmiş iki tane. Niye kit var ya? Hadi Edgar çok sorun değildi. Kit.
Kit sorun ya.
Ben şu hız alana gireceğim. Gel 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 gel.
Allah, Edgar geldi.
Gel. Gel. Ab
Ne oldu?
Aksesuar canımı doldurma. Bekle, ben yokum. Tam dal.
Burada kesin Edgar var. Lan daha demin buradaydı.
Gitmiş. Gitmiş.
Ah, tutamadım. Allah'ım.
Kaç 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 kaç.
Bizi burada göremez.
Hı.
Görüyor lan.
Menzil yetmiyor ama. O bu on yüklü kit var.
Lan nasıl?
Onu almamız lazım.
Ama onu almamayız ki. Allah hayır.
Aha! Gaza ettiriyorum.
Orada şey var be.
Of. Aa, yok ya, imkanı yok. Üçüncü olduk. Eksi yedim mi? Tamam.
Sen yedin mi?
Yok. Ben de yemedim.
Oo.
Ya niye tekrar oynamaya basmıyor?
Tekrar mı oynayacak?
Evet.
<coughs> Aa, şurada ayarları var.
Evet. Ne? Neyse boşver. İkinci maça başlıyoruz. Sen şu arkadakini al bence.
Başlayalım.
İlk önemli.
Frank var ya.
Hı. Çok sıkıntı olmaz ya. Tara'nın böcekleri.
Lan ikisi ve aldı beni ya. Ama çok az canı var Frank'in.
Öldü.
Öldü.
Allah Allah. Bismillah.
Saldır. Hayır. Hayır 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 hayır.
<laughs> Dayna ne yapıyorsun?
Dynamite.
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 Dynamite. O nasıl atış?
Allah bana üstüme atlayacak kesin.
Hayır.
Hayır.
Tuttu beni.
Şimdi onları...
Hayır. Oo, tutturamadı. Ben altı yüküm, bu maçı alırız.
Allah çok kötü oldu.
O nasıl?
Lan hayır hayır hayır. Ben öldüm ben öldüm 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 öldüm.
Sen hayırdır la? <laughs> Hiperi doldursam aslında çok güzel olacak.
Ya yeter daha ne atıyorsun ya? Allah. Allah bir şeyler oluyor.
Kestim ama hocam. Ne oluyor lan?
Hayır, kaçmalıyım.
Bana ateş hiper at.
Kaçmalıyım. Bastım bile.
Tamam beni bekle.
Allah.
Ya sana niye taynalar ulti atıyor? Aha hiperim dolu.
En azından ev.
Tamam. Burada biri var mı? Yok. Hayır öleceğim. Ya o nasıl bana değil. Ulti at. Öldür.
Hayır. Gittim ben.
Abi bu ne? O nasıl bir şey? <laughs> Ne oldu lan öyle? <laughs> Adamın flash attı. Ne oldu lan? Zıng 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 oldu. Ay ne oldu az önce ya?
Ay yüzün ifadesini görmek istiyorum.
<laughs> Zın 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 oldu böyle.
Ay.
<laughs> Çok komikti ya. O kadar komikti ki.
Buradakiler ne acaba?
Ne?
Şuradakiler. Biliyor musun sen?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki. Yeni vallahi mega kostümler gelmiş.
Aa, evet.
Kim var? Leon var. Bir tane kit var. Tamam ya, çok sorun değil.
Allah.
Çok sorun değil.
Şimdi orada birisi olabilir kesin. Shelly var mı? Shelly bu.
Yok. Ama Catboom var.
Niye kit oynar ki burada?
Tch, savurdum ikisini de.
Üstüme atlarsa <clears throat> uçur onu. Hayır vur. Aa, ne oluyor?
Ne oluyor?
Hayır.
Yediler bize.
İçimizden geçtiler ya.
Artı dokuz almıştım, şimdi eksi dokuz aldım.
Ben de niye bu kadar eksildi ya? Allah Allah.
Hiç bilmiyorum ki.
Ne diyeyim? De normalde normalde şey
Üçüncü maça başladık. Kaçıncı? Üç müydü? Bu dört, dört değil mi bu?
üçüncü oldu.
Emin misin?
Üçüncü maç.
Bir tane
İkisini kaybettik, bir tanesini yendik.
yok, bir tanesinde sıfır kupa, bir tanesinde artı. Tam bu dört oluyor işte.
Dok. Evet bu dört oldu. Allah bana vurdu. Bana yardım et. Yardım et. Bana da Bibi dalıyor.
Abi adam o nasıl benden hızlı koşuyor ya? Sen nasıl öldün?
Ben Bibi'ye öldüm.
Bibi seni nasıl öldürdü?
Ben onu öldürdüm. O ulti atınca bana geldi.
Oo, ya bu ne ya? Hadi gir.
Artık mega kutular yok.
<laughs> Evet, artık mega kutular yok.
Geliyor gidiyor, geliyor gidiyor.
Evet, bir geliyor, bir gidiyor. Çok garip.
O zaman yoruma şunu yazsınlar. Sizce mega kutu mu yoksa star hediyeleri mi?
Evet.
Bence cevap şu an belli.
Ne? Sana göre.
Bana göre mega kutular yani.
Ama şu anki mega kutular ee,
Ya şu ankiler direkt dokuz yazıyor, hiçbir şey çıkmıyor.
evet.
Ama
Eskiden altı yazıyordu, karakter veriyordu.
evet. Bir de küçük kutulardan efsanevi karakter çıkıyordu. Mesela ben küçük kutudan sende çıkarmıştım.
Evet, ben ben bir ara Crow çıkar dedim.
Ben ücretsizden çıkarmıştım. Lan.
Oğlum ne öldürdü beni?
Ya bu ne ya?
Sen nasıl öldün ya?
Ya bunlara öldüm ben.
Abi çok pis eksi yiyoruz.
Oo.
Gel savaş.
Bence burada yapmayalım.
Ben gel savaş topuna geçecek.
Biraz zor oldu benim.
Mega görev. Evet. Değiştirebiliyor muyum?
Evet. Ama
Ne olsun? otuz savaş kazan olsun. Tamam, çıkalım. Gel savaş topu oynuyoruz.
savaş topu bir dakika. Lan ya ne oluyor?
Ne?
Bir dakika. Renk alayım. Şuna bakacağım.
Sen başka bin kupa üstü yok mu?
Var var da bir dakika.
Niye Frank?
Çünkü e, Colt da var da o Colt'la oynayamam.
Savaş kazanlar ya, onu yap bence.
Yok ya boşver şey o beş savaş kazanırım. Da şey bu karakterler değil.
Hadi hadi. Maç kazanmak lazım.
Bir maç lazım bize.
Alırız bu arada bu turu.
Oğlum bu çok kolay. Kostüm giymiyor.
Kolay lokma bunlar.
Piu.
Ya bu ne ya?
İçimden geçer bu benim ya.
Adamın canı fullendi.
Duvara baksana bu nasıl? Allah.
Abi duvarı kırdı.
Ya yeter, içimden geçecek yine ya.
Ya git.
Oğlum bu ne ya?
Abi bu ne? Adama top atıyorum. Adam toptayken vuruyor bana. Evet, Gray ne kadar saçma bir karakter. Piu, yapıyor. Ghost. Lan nasıl? Oh, oldum.
Allah ya.
Oldum, attım.
Pipere atacaktım.
Bu ne, adamlar değişti. Değişti beni. Max. Hayır. Kestim. Uf. Uf. Evet tamam, sen orada hiperle şovunu yap. Ben gol atarım. Mortis. Ya öldüm. Şimdi ama hiper ulti geliyor var ya. Hepinizi yok edeceğim.
Benim de hoparlör ultim var.
Hayır, hiperle ultim dolmamış. Abi bir kere vursam. Ultim dolacak var ya. Hayır ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Of. Tamam, canım doluyor.
Kaçtı. Buraya verin topu.
Tamam. Al.
Top.
Oğlum başlatma lan şovuna.
Hayır ya.
Ya ben ultiyi çok kötü attım.
Dur. Hayır. Hayır.
Ah be. Hadi kazanacağız. Abi yanıma ışınlandı adam.
Hayır ya, ben öldüm.
Ya dondum. Ya hayır. Ne oluyor?
Ya bizim adam çok kötü oynadı ya.
Abi bizim adam hiçbir şey yapmadı. Bir karşı Grey'e bakın arkadaşlar.
Ya biri ya.
Bir de biri bire beş oynamış adam ya. Ya böyle bir oynayış yok vallahi diyorum. Böyle bir oynayış yok ya.
Kupa düştü.
Artık bir maç kazanmamız lazım bence.
Hmm.
Bizim takıma bırt geliyor ya.
Bir şuna bak.
Bir de aşağıda kapak olsun yazıyor. Ya ben aksesuar basıyorum, aksesuarı saymıyor.
Hadi.
Atarsın bu arada. Ulti.
Lan.
Attın mı?
Hayır. Tuttu.
Adam nasıl öldü?
Adam tuttu.
Adam nasıl öldü? Sana.
Hayır. Bana işte o topu <coughs> tuttu, benim az, canım az olduğu için vurdum hemen. De ben de öldüm.
Abi ben ulti bastım mesela, niye ölmedi o? Lan duvarımızı ne cüretle patlatırsın lan? Helal. Bir vuruş sonra ultim doluyor. Hiperim var. Allah. Öldüm ama doğarsam hepsini mahvederim. Dur, hepsini mahvedeceğim ben şimdi.
Hayır ya. Üferli ultim gitti. Ya internetim gitti ya.
İnternet, internet, internet. Ya internetim gitti. Ya abi hi, tam hiper basacağım zaman mı gidiyor ya?
Tam onu götürdüm ben bayağı.
Ya ne yaptı ya gerizekalı bizim ya.
Hayır nasıl? Allah'ım mal gibi uçtu ya. Attım lan.
Oğlum.
<laughs> Oh, zordu.
Ya. Oh. Sonunda bir maç kazandık.
Zordu zordu. Tekrar.
Son, son Allah son bir maç daha kaldı.
Neye? Eski kupaya dön.
Bin kupa olmaya.
<laughs> Ya bin kupadan düştük ya.
Ben
Ya ben düşmedim de.
ben düştüm.
Ben bin yirmi üç kupaydım. Karşıda Daryl var. Oh tamam aldık bu maçı. Karşıdaki Mina mı? Melody mi?
Bizim ne yapıyor ya?
Senin Charlie'ymiş. Abi bunun ultisi nasıl oldu?
Ya yine Mortis yeter, bu Mortislerden bıktım ben.
Hı? Sen Mortis'lerden ne çektin ya?
Hayır. Hayır. Aa! Atmaz hiç. Hayır.
Oğlum o nasıl bir şovdu lan?
Ya of.
Hiperim var mı? Benim dolmamış daha. İki vuruş almış. Abi yavaşlattı beni. Çok ayıp. Lan.
Ya beni kutuya aldı. Beni kurtarın.
Kurtardım.
Gir.
Ah. Dur bir dakika. Hiperli.
Attı mı? Lan.
Abi canım çok az. Dolmuyor canım.
Hadi. Attın. Hayır atamadın ya. Neden olmadı?
Ya kutuyu aldı beni.
Beni kutuya aldı ya. Gidiyorlar. Şu Charlie en gıcık karakter.
Abi bu, oğlum bu beni nasıl öldürdü?
Hayır. Lan bu ne?
Oh.
Oh, mal gerizekalı bu adam. Mal gerizekalı.
Hangisi rakip mi?
Evet Edgar mal. Ay bir, bir Edgar şey ne Mortis Mortis miydi?
Ya Edgar mı?
Yok Daryl mal. Ya beni kutuya aldı.
Ben niye eksi bir öldüm? Biz bir golü ne zaman yedik?
Yedik ya. Şey. Daryl attı ya garip bir gol.
He. Abi ya bu ne? Niye sürekli rakibe Mortis geliyor? Bize gelsin ya o Mortisler.
Bize geliyor geri zekalı.
Yok lan bu seferki adam iyi oynuyor. Oğlum ben oğlum iki saattir vuruşumu şey yapıyor ya.
Atmamız lazım. Hadi. Edgar at artık.
Hadi atarsınız.
Edgar at artık.
Attınız değil mi?
Gol.
Şükür yani. O kadar hiper ulti bastım.
Şimdi hayır ya.
İyi, adamın hiper ultisi boşa gitti.
Hayır.
Abi kutuyu aldı.
Çıktın kutudan.
Abi öldüm.
Hayır biz bizim şu an hayır şu, şu anda yaşamıyorum.
<laughs> Öldüm. Sen yaşıyor musun?
Hayır ya.
Abi oraya nasıl attı ya? Ya bizim takım mal, yemin ediyorum mal. Ya bak orada mis gibi hiper ultiyle hepsini öldürdük. Yani ne diyeyim ben yani. Gir hadi. Ya bu kadar uğraşıyoruz. Sonra iyi dediğimiz adam gidiyor bizi sırtımızdan vuruyor ya. Neyse karşıya bot geldi en azından.
Bize de bot geldi ama.
Yok be, bu bot değildir.
Altın.
Aşamalı kasmamıştır. Sezon daha yeni başladı.
Yo, se önceki sezonu gösteriyor ya.
Kasmamıştır. Ya ben nasıl öldüm? Oy oy. Frank'i öldürüyordu var ya. Ölmezsin. <laughs>
Allah, canı bir kaldı. Aa. <sighs>
Oy çok güzel yaptım var ya. Oğlum sen kime şov yapıyorsun lan?
Ya.
Ne oldu? Geberdin. Ne, ne oldu?
Lan hayır.
Öldür onu. Hadi. Atar mısın? Tamam. Ön açıldı. Olmadı. Yani üç kişi vardı yani, bir zahmet girmesin. Hadi bakalım. Alırız ya. Oğlum hiperi basıyorsun da.
<laughs> Allah, gol olmadı sandım.
<laughs> Hiperi basıyorsun ama yani topu savunmuyorsun. Şov yapıyorsun anca. Abi il, il, ittirmedi ya. İleri ittirmedi. Hadi atacağım hadi.
Allah'ım.
Abi. Hayır. Ne olur. Ulti bas. Ya öldür onu. Adamsın be.
Öldüremedim de.
Ama olsun yani, sonuçta atamadı. Oğlum nereye gidiyorsun lan?
Lan hayır. Sonra Hayır. Sonunda.
Abi nasıl attım ultiyi ya? Panik yaptım ama yeniyoruz. Adamın ultisi boşa gitti yine. Frank'in ultisini boşa savurup duruyoruz. Güzel. Artı sekiz kupa.
Daha bir maç yenmemiz lazım eski kupalara dönmek için.
O orta hız. Ne bu ne?
Artık şeyler çok kötü ya.
Neler?
Şans.
He ya, şans düşük.
Eskiden şansı gösteriyordu, şimdi Google'dan bakmamızı istiyor.
Ya rakibe niye sürekli Mortis geliyor?
Ee, Mortis mi geldi? Bize de Mortis.
Altın Mortis geldi. Ha botlar lan.
Bize Mortis.
Ha değilmiş.
Ana adam bot. altı bin yedi yüz şey can ne?
Ya bu ne? Ya bak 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 bir de emoji atıyor. Bekle lan, ben sana emojiyi yedirteceğim bu maç. Gel lan buraya. Gel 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 gel, ne oldu?
Ne yapıyor lan bu? Bot, gerçekten bot.
Ne yapıyor? Adı bot ya zaten. Sen bin kupa nasıl oldun?
Bin kupa.
İnter adam bin kupa nasıl olmuş?
<laughs> Bilmiyorum ki. Beleş olmuş işte.
Ay, yes be. Vallahi öyle bir manyak şeyler yaptık ki. Neyse kazandık en azından. Ee, şimdi video bu videonun son maçıydı. Ee, açalım o gizemli. Ah be. Neyse aksesuar da iyidir. İyidir ya o da. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizle görüşmek üzere. Bay bay.